Merhaba. Şimdi deneyeceğimiz ürün CV'nin şu cilt temizleme petleri. Bir dakika, odaklanıyorum. Alın, burun ve çene için kiri temizliyormuş. Normal ve karma ciltler için. Benim cildim bu arada karma. Evet, anladığım kadarıyla burada yazdığına göre gözenekleri derinlemesi temizliyormuş. Neyse, bunun içinde 6 tane var. Şurada gösteriyor, yazıyor. Şuradan. Pardon. Evet. Şurada 6 tane içinde olduğu yazıyor. Şimdi çıkarayım bir tanesini. Şöyle şu şekil. Şöyle yandan açılıyor. Çizgileri var. Aa, bir taneymiş. Ben de alın, burun, çene yazınca sandım ki 3 tane var. Bir şeyin içinde. Bir zarfın içinde, nasıl diyeyim? Bir tanesinin içinde 3 tane var sandım ama yok, öyle değilmiş. Yani bir tane var. Hangi bölgeni istiyorsan o yüzündeki o bölgeye kullanıyorsun. Ben şimdi burnumu kullanmayı düşünüyorum ya da çenemi. Biraz çenemde sivilce var. Burnumda siyah nokta yok gibi. Çenemde kullanacağım, evet. Karar verdim, çenemde. Şimdi bunu yapıştırmadan öncelikle nemlendirmemiz gerekiyormuş. Yapıştıracağımız bölgeyi. Biraz daha ıslatayım da öyle şey.
Evet. Bayağı nemlendirdim bakalım. Çekiyoruz. Şuraya. Ay ters mi yapıştırdım acaba? Yok ya, doğru. Evet, bir güzel yapıştı. Ben iyice bastırıyorum ki etkisi daha iyi olsun. Şimdi bunu 10-15 dakika, evet 10-15 dakika bekletmemiz gerekiyormuş. Hemen saatimi kurayım. Ben her zaman daha fazla bekletme taraftarı olduğum için 10 dakika beklemeyeceğim. 15 dakika daha çok bekleyeceğim. Bakalım sonuç nasıl olacak. Evet, 20 dakika geçti ve şimdi pedimizi çekeceğiz yavaş bir şekilde. Çok çekiliyor mu derseniz yok. Aşırı derece çekilme yok. Ama tabii evet biraz çekiliyor. Matlaştırmış çenemi. Şimdi pede bakıyorum bir şeyler var mı diye. Gerçekten var. Çok küçük küçük. Bakalım böyle bakınca kamerada belli olacak mı?
Şimdi ben anlayamıyorum. Kamerada görünüyor mu görünmüyor mu ama resim yapacağım. Öyle eminim ki daha net olacak. Vay, inanamadım ya. Bunu beklemiyordum. Gözeneklerimi temizlemiş gerçekten, yani ufak ufak sivilceler çıkmış. Hemen resim yapıyorum. Harika bir şey. Kesinlikle bunu beklemiyordum. Yani bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Gerçekten gerçekten vaat ettiğini sonuna kadar yerine getiriyor. Kesinlikle gözünüz kapalı hiç düşünmeden alabilirsiniz. Ben de zaten üstelik siyah noktalar bile belli olmuyordu. Yani var gibi değildi. Ama gözenekleri en ufak küçük küçük şeyleri temizlemiş, yani çıkarmış onları. Harika.